G T A beş Online'da Bensi'ye yeni gelen e, altı tane araba vardı. Bugün ikisini kuzenim Salih'le birlikte inceleyeceğiz. Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk kanka.
Bu ortak bir video vardı arkadaşlar.
Aynen. Şimdi arkadaşlar bugünkü e, güzelleştireceğimiz, yani modifiye edeceğimiz arabanın ilki bu. Şöyle bir görün.
Bensi zaten başka bir yerde modifiye oluyor. Baş, bayağı bir modifiye şeyi var. Bir de bunun bir özelliği var arkadaşlar. Şimdi tekerlere falan bakın. Araba havaya kalkıyor. Hızlanınca.
Yavaşladığımızda geri iniyor.
Şimdi duracağım. Kendi kendine indi.
<laughs> Geri indi.
Böyle bir özelliği var. Bensi de bu arada sonunda üç buçuk yıl sonra altı tane araba getirdi.
Vallahi.
Bugün ikisini inceleyeceğiz işte. Diğerlerini de inceleyeceğiz isterseniz.
Arkadaşlar yani şu anki haline bakın, bir de en sonki haline bakın.
Aynen. Şimdi bir bak şu tipe mipe. Şimdi beş yüz bin veya bir milyon verip arabanın şeklini nasıl değiştireceğim?
Aynen.
beş yüz binmiş, verdim aga.
Ver aga direkt.
Bak aga, jip oldu.
Oo. Adam artık jip oldu.
Armoru fulle aga. Bir X frenler fulle.
Onları fulle zaten.
Bunun bayağı bir özelliği var aga. Bunu modifiye etmek bayağı sıkıntı ya.
Aynen.
Aga bunlar siyah olsun bence. Siyah bulalım buna.
Bence de aga.
Bu iyi gibi, ışık da olsun önde ya.
Aynen.
Bumper. Plaka olmasın tabii ki. Şöyle o önünde olsam aga.
Oy. Güzel durabilir aslında.
Bence olsun ya.
Aynen.
Şunu yapıştıralım.
Popo tarafı yine.
Plaka gözükmesin bence arkada da. Bu olsun.
Bence de. Plakasız olsun aga. Ne yapacaksın sen onu?
Aga bayağı şey var ya. Sence hangisi?
Kanka bakayım bir.
Düz duran daha iyi gibi ha bunlar.
Bence de.
Şu olsun ya.
Yap kanka, güzel oldu.
Araba anasını daha yapmadan çok güzel. Bu yani tabii ki ya.
Harbiden ha. Baksana ya, baştaki şeyle hiçbir benzerliği falan kalmadı.
Aynen. Jeep oluyor ama çok güzel bence.
Aynen.
Aga bu ne böyle ya? Ne yapsak ki bunu?
Yani bence yapmasak da olur gibime geldi sanki.
Bence bunlar olsun ya.
Bakalım. Yani yapacaksak bunlar olsun. Diğerleri fazla hoşuma gitmedi.
Bu da kötü gibi. Şu bu mu olsa? Aynen ya, küçük olsun.
Olsun aga, biraz küçük olsun. Daha iyi olur.
Roll cage arkaya.
Arkada
Oo, nasıl aga?
bence olabilir.
Yani bu olsun bence.
Güzel aga.
Bu da güzel aslında da. Yok aga yok, bu güzel.
Öyle kafalı falan olunca güzel olmuyor ya.
Oo, şeklini değiştiriyoruz.
Bence o krom gibi olan daha iyi.
Krom, ay, aynen krom olsun.
Burada o bunlar da güzel ha.
Bu olsun aga, yani pahalarını yapıştırıyoruz.
<laughs> Para çok arkadaşlar.
Ver level dördü.
Egzoz. O ne lan öyle?
Aga yana gittiğinde kötü mü duruyor?
Yani düz de dursa olabilir.
Bu güzel ha.
Bu iyi ya, bu iyidir aynen.
<laughs>
Şimdi lastiklerin ara değişiyor.
Bence büyükler olsun. Bu ya bu ya bu. Bu bence.
Bence bu daha iyi. Aynen. Bu arada arkadaşlar siz de alıp modifiye yapabilirsiniz.
Aynen.
Yine kendi sevdiğinize göre. Niye böyle yaptınız falan demeden siz de paranız varsa yapabilirsiniz.
Sence bu ne olsun? Bu olsun bence.
Siyah kalsın kanka.
Bu çok fazla değil mi?
Aynen. Bu kalsın.
Sadece ortası olsun. Bu. Buna renk, ha, buna güzel bir şey seçeriz. Oy.
<laughs>
Oha oğlum ne yaptın bu jip lan?
Harbiden ha.
Gerek var mı sence?
Bilmiyorum ki kanka.
Bence çok abartı olmaz mı?
<laughs> O ne lan öyle?
Çok abartı değil mi? Jipe bunu koyacaksın.
Harbiden ama.
Çok abartı ya. Var ya bence bu iyidir ha.
Oğlum sanki bir tane filmde de öyle vardı.
Bu iyidir bence.
Aynen.
Korna falan yeni gelen var mı? Yok aga boş ver geç.
Geç aga o zaman.
Arabamızın içi çöp gibiydi. Buraya maymunu katacağım ben. Şu maymun iyidir ya.
Tertemiz aga, adam duruyor işte orada.
Oy. Ha şeyi ben arkası değişiyor sandım da.
Hmm, bu nasıl olsun aga?
İçi siyahlı olsun aga.
Aynen, hiç siyah olsun.
Bu iyi ya.
Aynen.
Aynen bu buna fazla şey önem vermek gerekmez.
Koltuklar falan.
Bu ne lan? Arabanın rengine göre değişiyor ortadakiler aga.
Aynen. <laughs>
Bunlar ne lan? Bence arabanın rengine göre bir tane seçelim ya.
Yani.
Bence bu iyidir ya da bu. Bu iyidir ya.
Yani. Aynen.
Bunlara fazla önem vermeye gerek yok.
Direksiyon.
Güzel bir direksiyon ver. Siyah ver siyah. Kendi siyahmış zaten.
Aynen.
Bu da arabanın rengine göre olacak.
Bunu nasıl bir şey yapsak?
Bu iyidir ya.
Aynen.
Bunlara da fazla önem vermek gerekmiyor.
<laughs> Bu ne lan böyle?
Şuraya ben kuru kafayı koyacağım.
Kuru kafa iyidir aga.
Tacımız olsun mu olmasın? Şapkalı da mı iyi bu mu sence?
Bence kalsın bu. Tacımız olsun, orada dursun.
<laughs> Oğlum bu ne?
Bu ne lan böyle?
Bence bu fa bu olsun aga, çok iyi duruyor.
Aga bence jipe iyi durur aynen.
Bunlar çok küçük. Bu da çok abartı.
Aynen. Bu iyi.
Bu iyi bence. Renk değiştiririz.
Arkadaşlar dediğimiz gibi yani burada bayağı bir özellik var.
Ben bunun bu şuraya beyazlı olsun, buna gerek yok.
Normal modifiyeden fazla değil mi kanka?
Aynen bu baya fazla. Fazla bir şey değişmiyor da şu en alttaki olsun.
Aynen.
Bitti burası aga.
Yapışıkları da yine.
Ne ona gerek yok jipe.
Aynen.
Livery'e en son geliriz.
Aynen.
<laughs> Zaten plaka yok ki arabada.
<laughs>
Renge de en sona gel. Biz bunun için mi kattık onu oraya?
Hmm. Harbiden ama.
Oğlum bunu katınca ne oldu?
Ne?
Bence yapalım.
Nasıl duruyor aga?
Üst gidiyor bak.
Aynen.
Bence olsun.
Gitsin abi. Açık efil efil.
Çok güzel oldu.
<laughs> Rüzgar eser arkadaşlar.
Satmıyoruz aga.
Yanlışlıkla sattığını düşünsene.
Hı? Bu ne aga? Olsun.
Yani fazla bir bok değişmedi ama neyse kalsın.
Siyah olsun bu.
Aynen. O da siyah olsun.
Siyah detaylı iyi oluyor ya. Jeep'i indirmeye gerek var mı? Bence hiç gerek yok. İnmiyor bile.
Zaten.
Yani bir şey değişmiyor da.
Vallahi bir şeyler katmışlar.
Aynen o arkadaki yazı git, gitsin ya. Bu, bunlar da çok abartı oluyor ya.
Bence de öyle.
Her taraf açık olmasın böyle iyi.
Yazı gitse yeter bizim için.
Aynen. Aga bu aynı renk lastik olmuyor ama.
Lastikler.
Bence kendi lastiği kalsın aga.
Bence kendi lastiği cidden diğerlerinden daha iyi.
Zaten Windows bir şey yaramıyor. Camımız yok.
<laughs> Cam yok bizde.
Bir sprey. Ben şunu böyle şöyle mat siyah yapayım. Gideyim liverilere bakayım ben.
Aynen. Belki direkt güzel bir şey buluruz.
O mat siyah bile çok güzel olmadı mı?
Aynen.
Vay o bunu kesin yapacağım ha.
Güzel duruyor ya.
Bunu bir renge yakıştırıp yapabiliriz.
Aynen.
Bu da çok güzel. Oy.
<laughs>
Oy oğlum hepsi çok güzel.
Harbiden ha.
Paslı gibi de güzel. Sence hangisi?
Aga bunların çoğu güzel duruyor da bu bence daha iyi ya diğerlerine göre.
Bu bence ya. Aynen buna bir renk bulalım.
Çoğu güzel duruyor ya.
Bundan detaylar mı değişiyor? Bana mı öyle geldi? Yok.
Sadece kaplı olmayan yerlerin rengi belli oluyor.
Mattan bir yeşil yapayım şunu. Yeşil daha pahalıymış bizde. Bu nasıl?
Bence fena değil. Güzel oluyor bence kanka. Yapılabilir.
Ama siyah bir daha iyi gibi. Şu arkası falan siyah.
Yani ikisi de ikisi de güzel duruyor.
Buraya kapalı yeşil, açık yeşil iyi olmuyor. Bence böyle iyi oldu ya.
Tamam kanka, siyah olsun. O da güzel zaten.
Detay başka renkler de var aga. Detayları değişiyor. Orayı da yeşil yaparsak Bence bu. Siyah olacağını her türlü.
Yap aga yap.
Aslında başka renk de olabilir ha.
Kırmızı falan bence güzel olmadı ya.
Aynen ya, yeşil olsun.
Aynen.
Trim color içeri. Bu siyah kalsın. Bitti ya.
Aynen.
Bu bitti. Bir dışarıda test edelim, bir bakalım.
Allah şükür. Sonunda bitti. Daha bir tane daha araba var arkadaşlar.
Harbiden.
Yalnız
Bir şey diyeyim mi? Efsane hızlandı. Öyle böyle değil.
ilk baştaki haliyle alakası var mı?
Efsane hızlandı, sese bak.
Efsane bir şey oldu ya oğlum. Üf.
Harbiden çok güzel.
Jip misin? Nesin be?
Abi diğer arabayı almaya kadar sürelim mi?
Suraga bence efsane oldu.
Oraya kadar süreyim, arabayı alıp buraya gelene kadar da durdururuz arkadaşlar. Devam ederiz.
Aynen.
Bir sürüşünü falan görün siz de.
Maşallah.
Bir şey değil mi?
<laughs>
Acayip güzel oldu ha.
O tam bir canavar oldu lan.
Tam bir dağ arabası. Ama şu arkadaki açık yeşil olmasaydı daha iyi olabilirdi.
Aynen. O biraz değişik durmuş.
Başka şekilde yapabilirsiniz siz arkadaşlar. Bayağı bir şey vardı yani.
Aynen. Orada iyi detaylıca yapabilirsiniz. Ama bence yine de güzel oldu.
Aynen. Var ya çok hızlı oldu ha. Önceden araba yere yapışıktı, gitmiyordu.
Hı. <laughs> Üf, Serdar yavaş.
Ya ona çarpmasak var ya güzel gidiyorduk ha. Şöyle iyice görün siz de. Zaten o kapının önünde dururum, gösteririm iyice.
Aynen.
Çekilin lan yoldan, bir bela geliyor. Hmm.
Oho!
Hmm. <laughs>
Yavaş.
Oğlum efsane uçtuk. Garaja gireyim gösteririm.
Yavaş.
Fakir misin lan diyorsanız benim Maze Bank'im var arkadaşlar. Buraya video garajı.
Aynen, yani video çekeceğimiz genelde arabaları buraya alıyoruz. Mesela geçenki videolardan kalma.
Aynen. Kapıya bak. Kapıya bak.
<laughs> Geçenki videolardan kalma şu F birler falan da var. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar böyle oldu. Aynen. Bu ortak video zaten ikimizin kanalında da var. Bu F birleri atacağız şu an yani.
Aynen.
F birden sonra gelir bu videolar.
Aynen, yani bu videoyu attığımızda F bir videosunu zaten atmış oluruz.
Aynen. Bunu dün de yani ilk videomuz şu turuncuyla şu.
Şimdi. Aynen.
Onlar da izleyebilirsiniz. Şimdi sıra pembede.
Aynen, bu minibüs gibi bir araba.
Ama çok güzel oluyor arkadaşlar.
Şimdi bunu da göreceksiniz zaten ilk halini.
İçi falan çok kötü. Aga çok kötü araba. Arkadaşlar bence ben videoyu durdurayım burada, orada devam edelim.
Şu an çok kötü duruyor. Aynen.
Arkadaşlar biz şu an arabayı aldık geldik. Araba gitmiyor. Zorla geldik.
Yani nasıl geldik Allah bilir. Baksanıza arkadaşlar şu an bu halde.
Allah.
Bakalım bu araba nasıl hangi bir hale gelecek.
Çok güzel olacak ama yani şeyde gördüğüm kadarıyla.
Orada birazcık gösteriyordu alırken arabayı.
Aynen bayağı iyi oluyordu yani.
Bir girelim bakalım şuraya.
Girdik aga.
Selamünaleyküm dayı.
bir milyon neredeyse. Yap aga yap yap.
Niye dönüştün aga?
Lanet olsun yap. Bu ne lan, panzer gibi oldu aynen.
Maşallah. Bir araba şaha kalktı.
Direkt fulluyor ama aga.
Aynen, aynen. Şunlara bir bakalım.
Bu aga.
Yap aga şunu.
Bence bu.
Güzel güzel.
Üstte bir şey katıyoruz.
Hmm.
Tabii bu.
Yani lazım olur arkadaşlar.
Tekerle.
<laughs> Bu yine orta ortanca olsun bence. Çok büyüğe gerek yok bence.
Işık olsun ya bence ortasında.
Aynen ya. O da güzel oluyor.
Çok kötü duruyor biraz. Bu ne? Olsun aga, tavana çıkarız belki.
<laughs> Nasıl çıkacağız aga, Allah Allah. Ne tırmanacağız edeceğiz. Yap direkt.
Uf, egzozu yana koyuyor.
Yani bu arabada hızlanırsa efsane olur abi.
Yanda nasıl? Yanda mı olsa?
Yani değişiklik yapıp yanda da yapabiliriz. Fark etmez.
Bence şu ikili olsun ya.
İyidir aga onlar.
Olsun, etrafına bir şey geldi lambaların.
Ee, bir şeyler oldu işte.
Allah.
Küçük küçük değişiklikler oluyor.
Bu da böyle bir siyah olsun. Bu <laughs> bu ne lan?
<laughs>
Bu aga ya, onlar çok abartı.
Aynen.
Ya da bu, bu olsun ya.
Alsın aga. Burada.
İçinde, içinin ooo arkada yaşayacağız mı?
Oo, yalnız var ya. Karavan gibi bir şey mi lan bu?
Bu ne oğlum, Çin kerhanesi yapıyor arkayı.
<laughs> Oğlum.
Oo.
Yalnız güzel oluyor ha.
Arkaya bu ne abi?
O ne oğlum?
Ne diyorsun, ne yapak?
Kanka ya bu masayı yap ya da o en sondakini yap. Sen bilirsin. Masa iyidir aga ya.
Masalı olsun ya.
Arkaya. Oy. Yalnız var ya efsane oluyor ha şu an içi.
Bence bunu arabanın rengine mi göre mi karar versek?
Yani fark etmez.
Aynen, arabanın rengine göre.
Önce arabanın rengini yapalım da.
Unutmayalım ama bunu.
Yalnız arka efsane bir şey olacak gibime geldi Yaşar, ne diyorsun?
Bu da olsun. Aynen. Bir de arkaya biniliyorsa zaten efsane olur.
Aynen.
Küçük küçük olsun aga arabanın rengine göre.
Aynen. Direksiyon. Şu an arabanın dışı pembe diye arkadaşlar onlar öyle gözüküyor.
Yok. Aynen.
Biz dış rengini değiştirdikten sonra onlar da değişecek.
Bir şey diyeyim mi? Buna altına neon da katarız ha bu.
<laughs> Kat aga kat.
Çok iyi olur. Unutmayalım ama neonla şeyi.
Tamamdır.
İçeri gözükmesin yani.
Yani belki bizim işimiz gücümüz var abi.
Allah Allah. Tabi. Boş boşuna mı orayı öyle yaptık?
<laughs> Bu ne lan öyle kocaman?
Küçük olsun ya.
Bence de küçük olsun kanka.
Hatta bu bile büyük bu olsun.
Yeter o biz. Elbet arkayı görürüz.
Of. O ne değişiyor Allah için ya.
Küçük bir şey değişiyor.
Üstte çizgiler oluyor.
Aynen.
Olsun ha gel, seni mi kıracağım?
Vallahi.
Korna mı lan onlar?
<laughs> Efsane gözüktü yalnız.
Bu olsun ya. Abartmaya gerek yok.
Aynen.
Bu nasıl olsun?
Hmm.
Oğlum çok kötü lan hepsi. Bu olsun ya.
Harbiden ha. Kalsın. Elbet ayağımızı bir yere koyar çıkarız işte biz.
Siyah yoksa en büyüğü olsun aga bu.
Yani.
Spoiler.
<laughs>
Gerek var mı?
Uçak yapacağız.
Bence hiç gerek yok.
<laughs> Bence de kanka. Ama efsane komik dururdu ha.
İndirsek mi bunu? Bence indir aga ya.
Ne oldu?
Aga şarkının sesi artıyor.
Oo, ses sistemi.
Şarkının sesi artıyor yer değiştirdiğimde.
Kanka veren coşkuluyor ya.
Yapıştır. Bu çok kötü duruyor diye bunu yaptım.
Aynen. Turbo falan da var.
Oo, turbo ne kadar hız veriyor. Bak hız kesişine bak hele, kıpkırmızı.
Oha. O ne oğlum öyle? Efsane bir şey olacak gibime gelmeye başladı benim.
Ay ya bunun şeyi değiştirmeye gerek var mı? Hadi şunu yap ya.
Güzel gözüktü. O da olur.
Windows siyah abi, içeri hiç gözükmesin.
Kapat aga. İşimiz gücümüz var.
Hı.
<laughs>
Display ne yapsak aga? Ya da önce ben bir Livery'e bakayım.
Bak bir. Oy.
Oy, bu çok güzel.
Bak bunlar güzelmiş.
Oo, bunu yapacağım aga yüzde yüz ya.
Bence de abi, bu ne böyle?
Bu aga bu.
Efsane durdu yalnız.
Bunun üstüne böyle bir mor olsa var ya. Metalikten.
Bak aga bir renklere. Ne oluyor oğlum? <laughs>
Mor nerede aga? Mor en altlardaydı. Nasıl?
Fena değil aga. Güzel.
Fazla belli olmuyor ama bence çok güzel.
Aynen.
Bu mor, bu mor mu sence bu mu?
Bence bu daha iyi.
Bence de ya.
Bunu siyah yapsam nasıl olur abi? Arkadaşlar biz şu an arabayı hallettik. Böyle bir şeye karar verdik. Bayağı da güzel oldu bence.
Aynen, zaten bir iki tane bir şey kalmıştı. Onları da hızlıca yaptık. Şimdi bir hız testine falan bakalım.
Aynen, bir hızına bakalım ama bayağı hızlı oldu bu kulüp de benim.
<laughs> Başta arkadaşlar gitmeyen araba şimdi gidiyor.
Yani bence ilkine göre hızlı ya. O kadar olmasa da. Kuru kafalı falan oldu bu arada. Gözükmüyorsa ben ineyim göstereyim.
Aynen.
Şöyle bir mora karar verdik. Çok güzel oldu iç falan. Hatta içini de göstereyim ben.
İçi falan da full mor. Aynen kanka.
Arka tarafımız oraya girilmiyor. Şöyle bir şey oldu arkası ama görünmüyor.
Yani bence içi efsane oldu.
İçi böyle çok güzel. Aynen. Bence bu kadar video bu kadarlık olsun.
Aynen arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz ikimizin kanalına like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.